Ondan sonra devam edelim ve battaniyem. Kısmet yani, burada ne yazıyorsa o. Rezil oldum.
Çünkü çok soran olmuş.
Hayır, hayır, nereye gidiyorsun? Ay. Biraz önceki açıdan çekince fan hesapları sonra benim böyle komik komik <laughs> fotoğraflarımı profil fotoğrafı falan yapıyorlar yani, çok bilmiyorum, gülüyorum. Arkadaşlar benim birkaç gün önce doğum günümdü. Volkan bir şeyler hazırlamış ve ben kamerayı çıkartmayı bile unuttum yani. Bu masadan kalanlar dağınıklık. <laughs> Bunlar da eşimin gülleri. Hmm, inanılmaz güzel kokuyor. Geldim kokusu burnunuza. <laughs> Yılbaşı ağacımızı da takalım. Turuncu resmen ya. Charging. Nananam. Ağacı gördünüz zaten, beraber süslemiştik. Yılbaşı için aldığım birkaç bir şey daha var. Onlar hala gelmedi. Bir tane English Home'dan çok güzel böyle bir televizyon battaniyesi aldım. Normalde bir tane pike seriyoruz üstümüze. Ama o pike çok ince ve hani e, bence kış için de çok uygun değil, ince kalıyor. O yüzden biraz tüylü falan böyle yılbaşı temalı tatlı bir e, televizyon battaniyesi alayım dedim. Onun haricinde birkaç bir şey daha aldım. N Y X'ten aldığım makyaj kutusu, makyaj kutusu, <laughs> makyaj malzemelerini açacağım. Birkaç bir şey daha geldi bugün. Birkaç maske daha aldım. Artı olarak bir tane tonik aldım. Hep kullandığım bir tonik vardı. Şu anda Volkan alışverişe gitti. Gelince <laughs> yaklaşık bir yarım saat sonra falan göstereceğim size. Yılbaşı için ya böyle içecek alışverişi falan yapıyor. Geliyor gelmekte olan.
Metrodaki en faydalı şeyleri aldım yani.
<laughs> Bana izin verir misin? Ha, kola bu. Uf, bunları nereye koyacağız şimdi? <laughs> O bir soru işareti, burada o kadar yerim yok çünkü. Yavaştan açmaya başlayalım mı beraber, ne dersiniz? <laughs> Kafam kadar yani. İnanılmaz. Şunu şöyle baş köşeye koyayım. Bunların hepsini yılbaşı için almış Volkan mesela. Bunlar. Hayır. Hayır, nereye gidiyorsun? Burada da durabilir. Şu şamdanlık mumluk takımı sanıyorum ki her evde var arkadaşlar, değil mi? Uf, belim ağrıdı resmen. Japon biraları arkadaşlar. Japonya'dayken çok severdim bunları. Özellikle şu Kirin bayağı güzel. Ben Kirin'in Japonya'dayken fabrikasına gitmiştim ve <laughs> inanılmaz iyiydi yani, inanılmaz güzeldi. Uf, niye bu kadar sarı ya yine? Benim kamerayı değiştirmem mi gerekiyor acaba artık? Düzeldi kamera şu anda. Sarı da kalınca herhalde. Ya ben bunları yerleştiremiyorum ya. Ne yapacağım şu anda bilmiyorum. Orada da çirkin duruyor. Maskeyle mi duruyorsun evin içinde gerçekten? Ha?
Ne bileyim, öyle bir alıştım ki artık.
Ya bunun rengi niye sarıya dönüyor ya? Volkan böyle bir çözüm buldu arkadaşlar <laughs> şu anda.
Gelen kargolar burada birikiyor ve ben bunları açmayı unuttum. Unutmadım gerçi. E, şunları açmayı unuttum. Evet. <laughs> Bunlar bugün geldi. Burada maske var. Şurada ne var altında bilmiyorum. Burada tonik olması lazım. Makyaj, yüz bakım bir şeyleri olması lazım. Bu zaten N Y X'ten aldım. Size geçen videoda gösterdim ve hala açamadığım kutu yani. İnşallah içinde kırık falan bir şey yoktur. Gerçi N Y X hani iyi paketleme yapıyor. Ben oradan online'dan hep söylüyorum ama yine de belli olmaz yani, kargo firmalarına <laughs> asla güvenmediğim için. elli T L'nin altında aldığım altı tane abiye elbise var. Video çekmek için aldım.
Saçlara bak ya.
Elektriklenmiş. Hem video çekeceğim hem de ben mesela böyle seviyorum arada bir abiye ucuz buldukça almayı. Hatta bir tanesi arkadaşlar otuz dört lira <laughs> falan olması lazım. Yani inanılmaz komik fiyatlarda. Zaten sadece ucuz diye aldım yani, ihtiyacım olduğundan değil. Ama hani böyle düğün, davet, bir şey, organizasyon falan <laughs> olduğu zaman da giyiyorum. Gerçi şu anda tabii koronadan ötürü yere gittiğimiz yok yani aylardır ama belli olmaz. Elbet bitecek yani bu günlerde. Eteğim nasıl? Nerenin eteği? Hangi marka? Kotonmuş. <laughs> Trendyol gibi hatırlıyorum da. Koton'dan almıştım. Tın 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 tın. Çekmecelerimi görmezseniz arka taraftaki dağınıklığı çok sevinirim. <laughs> Çiçeğin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu firma göndermiş <laughs> Instagram'dan. Kendimi de beraber çekeyim, daha güzel çıksın, manzara daha iyi olsun. Bugün arkadaşlar devam eden yılbaşı alışverişinin devamı niteliğinde olan videoyu çekiyorum. Bir saniye. Şunu bir düzelteyim. İnanılmaz ya. Telefonun şarjı bitmiş. Şöyle nasıl? Asla, muhteşem kötü. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde eteği göstermek istiyorum size. Bir önceki videoda bordosu vardı. Yani böyle karelisi vardı ve üstünde inanılmaz güzel duruyordu. Sonrasında soran birkaç kişi de oldu. Trendyol'un kendi ürünü, Trendyol Milla'nın. Onun haricinde <laughs> yine bir önceki videolarımda, yani kendi kanalım için çektiğim videolardan bir iki tanesinde giydiğim bir, bir iki tanesinde diyorum, bir tanesinde giydiğim
Şu anda inanılmaz az kaldı şarjı, o yüzden acele ediyorum.
Giydiğim bir sweatshirt arkadaşlar. Sweatshirt şu şekilde. Üstünde güzel duruyor. Yani bayağı iyi. Bayağı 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 iyi. Yine Trendyol Milla'nın kendi ürünleri. Geçen videolardan birinde söylemiştim size sweatshirtlere sardığımı. Yani bayağı sardım ama hani <laughs> normal pantolon, kıyafet, gömlek falan sipariş etmiyorum. Artık devamlı sweatshirt sipariş ediyorum. Öyle bir hastalık oldu. Bunu yeni açıyorum gördüğünüz gibi. Bu daha inceymiş. That's enough yazıyor burada da. <laughs> Ben bunu söyledim ya. Böyle bir şey mi söyledim ben? Unutmuşum ben bunu. Small diyor ama bayağı büyük bu ya. Bayağı büyük yani bana. Şu, şuraya bakarsa omuzlarım <laughs> iki katı neredeyse. Neyse, deneyeceğim bunları daha sonra. Dur. Hem videoya çekip hem açamıyorum. Sen de haklısın. Ne yapacaksın? Kapatıyorum.
Şarj bittiği için arkadaşlar odamda devam etme zorunluluğu oluştu birdenbire aslında salonda. Yılbaşı ağacının, çam ağacının önünde çekecektim ama kısmet. Biliyor musunuz kısmet? Yani burada ne yazıyorsa o. Nasıl bu arada arka plan çok alışveriş videosuna uygun değil mi? <laughs> Konsept. Her taraftan kuru kafa falan çıkıyor. Her neyse, yılbaşı alışverişinin devamında biraz önce de bahsettiğim gibi English Home'dan ufak bir şey aldım, birkaç bir şey aldım. Bu e, koku. Neydi bu? Ne kokusuydu? Vanilyalı White Flowers, beyaz çiçekler diye bir şey. Hiç denemedim. Daha önce şu anda kokusu da yani çok az geliyor ama güzel yani, güzel kokuyor gibi. Kargoyu tamamlamak adına <laughs> üç tane de şey söyledim, maske söyledim ve bayağı iyi gelmiş yani ambalajında. Bunu açalım. Hemen açalım. Hemen. Birkaç tane daha maske var arkadaşlar. Onları e, henüz açmadım da onları da açayım. Unutturmayın bana. Şöyle üç tane maske. Bunlar tabii ki yıkanacak ancak inanılmaz kalın. İyi bunlar. Tabii ki kumaş maskeleri iç taraflarında koruyucu olmadan kullanmıyoruz. Buradan da bir kamu spotu yaparım. Ondan sonra devam edelim ve battaniyem. Yeah. Bunun hakkında güzel yorumlar vardı. Bahsettiğim gibi normalde televizyon izlerken mutlaka Volkan'da ben de üstümüze bir şey alıyoruz. Ama aldığımız şey yani bayağı küçük. Volkan pike seriyor üstüne. Ben hiç hoşlanmıyorum pikeden. Dolayısıyla böyle bir battaniye ihtiyacım var. Şu anda var ya o kadar yumoş yumoş ki ama inanılmaz böyle tüy döküldü gibi. Şöyle göstereyim size de. Bu tarafı böyle. <laughs> Bu tarafı da böyle. Üf, inanılmaz tüy. Ben bunu hemen yıkamaya atıyorum arkadaşlar. Tamam, sen burada kal yavrucuğum. Ben diğer maskeleri açayım. Arkadaşlar gerçekten saçma sapan maskeler söyledim. Lütfen <laughs> dalga geçmeyin benimle şu anda, tamam mı? Tam benlik. <laughs> Özür dilerim. Yani böyle çok con con şeyler gösteremeyeceğim size. Bu ters oldu. Joker. Bunları tabii ki yıkamadan denemiyoruz. Bunu da Volkan aldım. Diğer maskeyi açalım hızlıca. Kameranın şarjı bitmek üzere olduğu için biraz da acele ediyorum. Tükenmiş. Ben üç tane söylemiştim. dört tane gelmiş galiba. Yok, üç tane söylemiştim. Bir tanesi bu. <laughs> Çok efsane değil mi? Playboy değil bu arkadaşlar. Bunlar yazlık, yani yazın kullanırım diye aldım. Niye şimdi aldım diye bir sor. Bilmiyorum, hiçbir sebebi yok. Ucuzdu. Kesin indirimdedir, o yüzden almışımdır böyle. Onun haricinde heh, N Y X'in ikisini açalım. Ağacı yaparken de bunu göstermiştim ama şu anda açmayacağım demiştim. Şu anda açıyorum. Sevdiğim ve Kullandığım bir marka arkadaşlar devamlı olarak, yani özellikle mesela en çok süngerini seviyorum ama süngeri kalmamıştı. Kaş kalemi ve kaş fırçası arkadaşlar. Bunların hepsini tabii ki sonradan kullanacağım. Birthday Hype. Bu da maskara. Fondöten ve concealer, bunlar Born to Glow. Şu ruj ve şu ruj. E şunu değil ama şunu mesela çok kullanmıştım. Yani bir dönem kendi kanalım için video çekerken inanılmaz derecede soruluyordu ve inanılmaz derecede seviliyordu arkadaşlar. Bir dönem stokları tükenmişti bunu ve bu da hediye olarak geldi. İnanılmaz korkunç bir rengi var. Bunu asla süremem. Yani şöyle göstereyim size. Aslında baktığınızda güzel bir renk gibi gözüküyor ama değil arkadaşlar maalesef. Bunun rengi çok güzel. Şöyle göstereyim. Asıl bunun rengi muhteşem duruyor bence. Yani hafif böyle morumtırak bir <laughs> duruşu var. Bu da yine çok sevdiğim ve daha önceden kullandığım kalemlerden bir tanesi. Epic Ink Liner arkadaşlar. Popüler bir kalem zaten çok kişi de görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Bu ne? Ha, bu da şey, primer olması lazım bunun da. Neyse şunları hızlıca kaldırayım. Birkaç tane de maske falan almıştım arkadaşlar. Yüz bakım kremi, işte dudak kremi falan almıştım. Onları da hemen açalım. Ve bakalım Isabel bugün nereye takılmış? Her seferinde nasıl oluyorsa bir şeylere takılmayı başarıyor. Bir şeylere takılmayı başarıyor. Bu sefer bayağı takılmış. İnanılmaz ya. Ben bunu buradan nasıl çıkartacağım? Yani gerçekten sen ne yapmam gerekiyor ya? Buraya nasıl girdi? Çıkarttım. Çam ağacımızı ışıklarını yakabiliriz. Şunların yıldızlarını da takmam gerekiyor en kısa zamanda. Yay! Şu anda işten yeni geldiğimi anlamış olabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Ay şunu ters çevirmeyi unuttum. Ağzına sıçayım. Bu videoyu bitirmek için yaptığım alışverişlerden kalan şeyleri de hemen hızlıca açmayı düşünüyorum. <laughs> Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bugün pembe far sürdüm ama geriye kalanlar mor bir gözaltı ve morarmaya yakın <laughs> bir far. Şöyle bir kutum var. Önce bunu açayım. Zaten bahsetmiştim videoda ama kameranın şarjı bittiği için videoyu çekemedim. O yüzden gösteremedim size. O yüzden yani bu <laughs> kıyafet değişikliği. <laughs> Kozmela'dan aldım bunları. Bilmiyorum aranızda şu kazağı da kaldırayım şuradan. Rezil oldum. Bilmiyorum kullananlar var mı aranızda ama çok hızlı bir şekilde gönderim yapıyorlar. Aynı gün içinde kargoya veriyorlar yani. O yüzden ben seviyorum. Arada bir de bir şeyler alırım. Tabii ki orijinallerini satıyorlar. Bildiğim kadarıyla ben herhangi bir şeyle karşılaşmadım yani bugüne kadar. Evet arkadaşlar. Merakla beklediğim maskelerim geldi. Bu arada dizlerimin üstüne çömelmiş vaziyetteyim ben. Yine bir açma sorunsalı.
Güzel, çok güzel. Bunları paketliyorsunuz ama
İşin içinden çıkamıyorum.
Photo Miracle arkadaşlar dudak kremi. Naneli olduğu için aldım bunu. Ee, daha önce gül, güllü mü ne bir şey vardı, onu kullanmıştım. Gayet memnun kalmıştım. Hediye göndermişler. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Asıl beklediğim şey geldi. Bu maskeleri alabilmek için bu alışverişi yapmıştım. Daha önce bu maskelerden hiçbirini kullanmadım. Kiehl's'ın kirli bir maskesi var. Çok uzun zamandır onu kullanıyorum. Tabii arada başka kullandığım şeyler de oluyor ama özellikle siyah olan hakkında güzel yorumlar okudum internette. Dolayısıyla bakalım deneyeceğiz. Daha kaş ve kirpik serumu. Bakalım içeriğine. Minnacık şey için koca paket göndermek. <laughs> Son bir paketim var. Onu da hızlıca açayım. <laughs> Dizlerimi hissetmiyorum şu an. Ah fuck. Yine bir paket açma krizine hazırsanız başlıyorum. Ama nispeten kolay açıldı arkadaşlar. Yine çok uzun zamandır kullandığım bir tonik bitmek üzereydi. İndirimde görünce affetmedim, aldım arkadaşlar. Zaten çok yakın bir zamanda sanıyorum ki bu hafta sonu cilt bakım videosu çekeceğim. Akşam rutinim, gece rutinim. Çünkü çok soran olmuş. Tabii hepiniz çok merak ettiğiniz için benim yani şu bol lekeli yüzüme nasıl bakım yaptığımı. Her neyse arkadaşlar, bunu buraya koyuyorum ve sanıyorum ki videoyu sonlandırabiliriz artık. Abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.